Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bir tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine Plague İnc oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yani Plague İnc oyunumuzun 5. bölümüne geçtik. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plague İnc oyununun virüs bölümüne geçtik arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, Plague İnc oyununun yani salgın oyununun virüs bölümüne geçtik. Yani virüs bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama arkadaşlar lütfen bakın, kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Yani 10 saniyenizi ayırın ve kanalıma abone olun, videomu like atın. Hadi arkadaşlar, 10 saniye bekliyorum sizi. Bakalım kanalıma abone olup videomu like atacaksınız. Bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldunuz mu? Kanalıma abone olup videomu beğendiniz mi? Videoma like attınız mı? O zaman arkadaşlar oynamaya başlıyorum. Siz kanalıma abone olup videoma like attıysanız ben de oynamaya başlıyorum. Yeni oyuna bastık. Ve arkadaşlar virüs bölümüne geçeceğiz. Bugün virüs oynayacağız. Virüs bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Tekrar geçelim. Evet. Kolay seviyesine oynayacağız ama tabii ki hileleri kullandıktan sonra kazanmak için tedavi yok ve tanrı gücü, yani sınırsız DNA puanı. Kolay oynayalım. Hastalığımızın adı ne olsun arkadaşlar? Bence arkadaşlar hastalığımızın adı Pax. Kaç olsun Pax? Aynen arkadaşlar, hastalığımızın adı Pax. Aynen arkadaşlar, hastalığımızın adı Pax. Ondan sonra eksi yazalım arkadaşlar. Eksi 17. Pax eksi 17. Aynen arkadaşlar, Pax eksi 17. Öyleyse hemen başlayalım. Tabii ki genleri kullanmak şartıyla. Mesela mutasyon genini yaratışçı. Mutasyon geçirme şansını azaltacağız. Çünkü virüsler çok mutasyona uğruyor arkadaşlar. Şunu da kullanalım. Yani DNA puanlarını turuncu ve kırmızı balonlar kendi kendine patlatıyor. Evet arkadaşlar, oynamaya başlıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Aynen açılıyor oyunumuz. Gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor ve oyunumuz açıldı. Hastalığımız hangi ülkeden başlasın? Tabii ki arkadaşlar hastalığı Amerika'dan başlatmayacağız. Hangi ülkeden? Bence arkadaşlar hangi ülkeden başlatalım hastalığımızı?
Hangi ülkeden? Mısır'dan. Aynen arkadaşlar, hastalığımız Mısır'dan başlasın. Dünyanın ortasında olduğu için daha iyi. Hastalığımız Mısır'dan başladı ve Türkiye'deyiz şu an. Pax 12 Mısır ülkesinde başlıyor ve Pax 12 ilk insanı hasta etti. Evet arkadaşlar, Pax 12 ilk insanı hasta etti. Şu anda kaç kişiye bulaştı virüs? Yani Pax, aman ne Pax 12'si, Pax 17. İpucu DNA puanlarını kullanarak evrimleştir. O zaman arkadaşlar hastalığımızı geliştirelim. Yani virüsümüzü. Ne yapalım? Mesela kan yoluyla bulaşsın ve kan yolunu ilk seviyeye çıkartalım. Arkadaşlar merak etmeyin, bu Plague Inc serisi hiç bitmeyecek. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar artık videoları atacağım gün ve atacağım saat belli oldu. Arkadaşlar videolar hangi gün ve hangi saat atacağım biliyor musunuz? Videoları haftada 2 gün atacağım. Yani videoları cumartesi ve pazar günleri, cumartesi ve pazar günleri videoları akşam saat 6'da atacağım. Yani cumartesi ve pazar günü videoları akşam saat 6'da atacağım. Aynen arkadaşlar, yanlış duymadınız. Cumartesi ve pazar günleri videoları akşam saat 6.00'da atıyorum. Yani cumartesi ve pazar günleri akşam saat 6.00'da YouTube'a kanalıma girdiğinizde videolarımı yayınlanmış bir şekilde göreceksiniz. Aynen. Hemen öyleyse geliştirelim. Mesela böcek yolunu ilk seviyeye çıkartalım bunu. Aynen bunu ilk seviyeye çıkartalım arkadaşlar. Kuş yolunu da daha iyi bulaşır en azından virüsümüz. Ya gerçekten arkadaşlar virüsler çok mutasyona uğruyor. Şimdi bir saat mutasyonlarla uğraşacağız. Gerçekten uğraşmamız çok zor ya. Ya gerçekten arkadaşlar uğraşmamız çok zor. Geliştirelim şöyle hastalığımızı. Aynen arkadaşlar hastalığımızı geliştiriyoruz. Daha doğrusu virüsümüzü. Hayvancılık ilk seviyeye çıkartalım arkadaşlar. Hayvancılığı ne kadar iyiyiz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ekstrem neyse arkadaşlar yükseltelim bunda. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gelişti hastalığımız. Aynen arkadaşlar hastalığımız gelişti. Yani bulaşıcılığını bayağı bir arttırdık. Yetenekleri de arttıracağız arkadaşlar. Ne diyor? Pax 17 başarılı bir şekilde gelişti. Vay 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 vay. Öyleyse arkadaşlar yetenekleri de arttıralım. Mesela ilaç direncini ilk seviyeye çıkartalım. Aynen arkadaşlar ilaç direnci ilk seviye. Çünkü ilacı bulabilirler. Isı direncini de ilk seviye. Zaten sınırsız DNA puanımız var. Soğuk direncini de ilk seviye. Aynen. Ondan sonra başka genetik sertleşmeyi de ilk seviyeye çıkartacağız.
Genetik karışıklık. Bunu da genetik sertleşmek seviyeye çıktım artık bilmem. Evet arkadaşlar. Genetik sertleşmeyi de 2 seviye çıkardık ve genetik karışıklığı da geliştirdik. Viral istikrarsızlık 1. Viral istikrarsızlık. Burada arkadaşlar bakteriyel direnç diye geçmiyor. Önceden arkadaşlar bakteri bölümünü oynarken bakteriyel direnç olarak geçiyordu. Ama arkadaşlar artık bakteriyel direnç olarak geçmiyor. Viral istikrarsızlık diye geçiyor arkadaşlar artık. Çünkü sonuçta virüs oynuyoruz, bakteri oynamıyoruz. Evet, çevresel sertleşme lan bitmiyor bitmiyor, yükseltiyorum yükseltiyorum bitmiyor. Şeyde viral istikrarsızlığı 3 seviye çıkartıyoruz. Sanırım hepsini geliştirdik. Öyleyse bakalım kaç kişiye ulaşmış. Hastalığımız 4 kişiye. Daha da yükseliyor bu. İpucu düşün, gerçek hayatta olsaydı ne olurdu bilmem. Yani arkadaşlar siz düşünün, yani gerçek hayatta da böyle olsaydı ne olurdu? Hasta günlük bulaşma 8. Daha da yükselecek bu. Kistler belirtisi mutasyona uğradı. Hemen başladık arkadaşlar mutasyona uğramaya. Ya arkadaşlar çok zor. Gerçekten çok zor ya. Mutasyonlarla uğraşmak çok zor. Gerçekten virüsler çok fazla mutasyona uğruyor arkadaşlar. Hemen dünya bölümünü seçelim. Bildiğiniz gibi hastalığımız 91 kişiye ulaşmış. PAX 17 yayılmaya başlıyor. Aynen arkadaşlar. Yani yayılmaya başlıyor. Ya gerçekten şu başka ülkelere git. PAX 17 yüzlerce kişiye ulaştı. Vay be. Aynen. Şimdi de binlerce. Aynen arkadaşlar. Balonlar da kendi kendine patlatıyor zaten. Anemi belirtisi mutasyonu uğradı. Arkadaşlar gerçekten bu virüsler çok mutasyon uğruyor. Arkadaşlar ama size şunu da hatırlatın. Merak etmeyin yani. Bu Plague Inc serisini bitirmeyeceğim. Ta ki tüm bölümlerini, tüm senaryolarını oynayana kadar bu seri bitmeyecek arkadaşlar. Aynen. Pax 17 Irak içinde yayılmaya başladı. Vay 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 vay. Aynen. Ne diyor? İpucu kırmızı baloncuklarla DNA puanı kazan. Zaten arkadaşlar balonlar kendi kendine patlatıyor. Çünkü genler kullanıyoruz. Hastalığımız 4 milyon. Yani Pax 17 4 milyon. Pax 17 binlerce kişiye bulaştı. Lan milyonlarca kişiye bulaştı da. Abo arkadaşlar bu arada oyunumuzu hızlandırmayı unutmuşuz. Eyvah arkadaşlar. Hemen oyunumuzu hızlandıralım. O olmazsa olmaz. Veremden daha bulaşıcı. Oyunumuzu hızlandırdık arkadaşlar. Hızlandırmamız gerek. Ne diyor? HLV'den daha bulaşıcı.
Evet, kaç kişiye bulaşmış? Tabii ki sürekli. Lan yine bulantı belirtisi mutasyona uğramış. Öf ya, başlarım şimdi size ne. Gerçekten durmadan mutasyon geçirip geçirip duruyor ya. Gerçekten virüsler çok mutasyona uğruyor gerçekten. Bakteriler neyse de virüsler. Arkadaşlar yani bu seri hiç bitmeyecek. Virüs hastalık türü. Bu arada arkadaşlar şurada da haberleri görebiliyorsunuz. Aynen arkadaşlar, haberleri görebiliyorsunuz buradan da. Kaç kişiye bulaşmış? 225 milyon. Uykusuzluk belirtisi mutasyona uğramış. Yani PAX 17 uykusuzluğa uğramış. Hemen bunu düşürelim. Ya gerçekten tamam yani merak etmeyin belirtiler. Lütfen mutasyona uğramayın. Siz sonra açacağız. Mutasyona uğramayın canlarım. Canlarım lütfen mutasyona uğramayın. Çünkü hile hastalık tipi. Çünkü arkadaşlar merak etmeyin. İpucu ülke bilgileri. Arkadaşlar yani daha doğrusu belirtiler. Siz mutasyona uğramayın. Ne olursunuz siz mutasyona uğramayın. Merak etmeyin, ilk önce hastalığımız bütün dünyaya bulaşsın da sizi açacağız. İsilik belirtisi mutasyonu uğramış. Oo. Gerçekten artık lütfen mutasyona uğrama. Ne olursun artık mutasyona uğramayı bırak. Gerçekten lütfen artık mutasyona uğramayı bırak. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Elim az önce mikrofona değdi. Kusura bakmayın. Yani eğer ses çıktıysa kusura bakmayın. Çünkü az önce elim mikrofona değmişti. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Hastalığımız 3 milyar kişiye bulaşmış. İpucu dünya menüsü yararlı veriler içerir. Ya, lan biliyoruz biliyoruz. Anemi belirtisi mutasyona uğramış. Arkadaşlar gerçekten şu virüs, merak etmeyin arkadaşlar. Bu virüsü de bitirdikten sonra, bu virüsün çok zor seviyesini oynadıktan sonra yarın mantar bölümüne geçeceğim artık. Mantar mı parazit mi? Ne yarın lan? Çok zor seviyesinde oynadıktan sonra lan arkadaşlar artık yani şeye geçeceğim. Artık yani. Lan iki belirti aynı anda mutasyona uğruyor lan, çıldıracağım artık, çıldırtmayın beni ya. Bir durun ya. Allah Allah. Allah Allah. Sabredin sabredin. Bütün insanlara bulaşmadı daha virüs. İlk önce bütün dünyaya bulaşsın da merak etmeyin, izin vereceğim. İstediğiniz kadar mutasyona uğrayabilirsiniz. İzin vereceğim ama şimdi durun durun. Lan artık yeter, Allah'ım sen bana sabır ver ya. Arkadaşlar cidden sabrım taştı. Cidden artık sabrım taştı. Bu ne yani, bu ne, bu ne? Bu ne yani? Baştan üstüne anemi belirtisine de şeyine de ha. Bu ne arkadaşlar, bu ne, bu ne?
Az önce kapattığımız şey tekrar mutasyona uğruyor ya. Ya gerçekten şu virüsün çok zor seviyesini oynayayım sonra bırakın. Pax 17. Pax 17 ölümcül olması için gelişmesi gerek. Kaç kişiye bulaşmış? 7 milyar. Bakalım dünyada sağlıklı insan kalmış mı? 34 milyon falan kalmış. Hastalığımızı daha fark etmediler. Taha taha. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Yani arkadaşlar hastalığımızı fark ettiler demek. Görüyorsunuz hastalığımızı fark ettiler ve hastalığımız küresel. 56 bin kişi kalmış. Kaç kişi günlük? Gerçekten şu anda binin altındayız. Sadece 49 bin tane insan kalmış. Gerçekten arkadaşlar. Ne diyor o zaman arkadaşlar? 24 milyon. Daha zaman alır yani. Ve durdu. Ve durdu arkadaşlar şu anda. Ve işte dünyada hiç sağlıklı insan kalmamış. Hemen arkadaşlar. İşte şimdi istediğiniz kadar mutasyona uğrayabilirsiniz. Serbestsiniz. Zaten birkaç tanesi uğramış da. Şimdi istediğiniz kadar uğrayabilirsiniz artık. Çünkü yani hepinizi açtık. Merak etmeyin artık istediğiniz kadar uğrayabilirsiniz mutasyona. İstediğiniz kadar mutasyona uğrayabilirsiniz artık. Serbestsiniz. Çünkü bütün insanlara bulaştı hastalığımız. İstediğiniz kadar mutasyona uğrayın artık. İstediğiniz kadar mutasyona uğrayın. Arkadaşlar yani koronavirüsten örnek vermek istersek de koronavirüsü de gerçekten arkadaşlar her gün yüz binlerce kişiye bulaşıyor arkadaşlar. Ve binlerce de kişi öldürüyor her gün koronavirüsümüz arkadaşlar. Ve şu anda koronavirüs 1 milyon kişiyi öldürdü. Yaklaşık 900 bin kişiyi falan öldürdü arkadaşlar. Yani 1 milyona çok yakınız artık. Yani yakında 1 milyona ulaşırız. Umarım olmaz da. Ya da arkadaşlar umarım olmaz. Umarım 1 milyona ulaşmaz ama arkadaşlar gerçekten 1 milyon kişinin ölmesini istemiyoruz. Çünkü her can çok kıymetli arkadaşlar. Onun için arkadaşlar umarım ölü sayısı 1 milyona ulaşmadan bu koronavirüsün aşısı falan bulunur, tedavisi falan bulunur ve bu virüsten kurtuluruz arkadaşlar. Dua edin yani dua edin de artık şu virüsün aşısı bulunsun. Her belirti şu anda açıyoruz. Aynen. Mesela iç kanama çok belirti açtık. Mesela organ yetmezliği aynen, zatüre falan, öksürük, hapşuruk, felç, bağışıklık bastırma, ishal, mide bulantısı, kusma, kistler, anemi, isilik, uykusuzluk, paranoya hepsini açtık arkadaşlar. Hepsini açtık. Şeyi de açalım. Ölü doku. Aynen bunu da açalım. Ya aç aç bitmiyor zaten. Her zaman bunu söylüyorum ben.
Açtık hepsini herhalde. Açmasak da zaten mutasyona uğrayacak o. Kaç kişi ölmüş? Daha 0. Ama yükselecek. Pax 17 takip listesine alınmış. Evet. Tedavi %1 tamamlanmış. Hastalığın ilk öldürdüğü yer İngiltere. İlk öldürdüğü yer İngiltere. Ve hastalığımız 5000 kişi öldürdü. İtalya küresel tedavi araştırmalarına çalışmalarına önderlik ediyor. Aynen 182 bin kişi öldü. Arkadaşlar balonları patlatmamıza gerek yok. Zaten tedaviyi zor tamamlıyorlar. Karolümden daha fazla kişi ölmüş. Ve hastalığımız oha 582 milyon. İspanyol gribinden daha fazla kişi öldü. İspanyol gribi zaten 50 milyon kişi öldürdü. Günlük ölüm oha günlük ölüm 220 milyon. Çok uz arkadaşlar, çok uz gerçekten. Ve 1 milyar kişi öldü. İsveç kara sınırlarını kapatıyor. İstedikleri kadar kapatsınlar. Çünkü bu virüs asla durmaz. O 4 milyar. Finlandiya yok olmaya başlıyor yani. Yani artık insan kalmıyor. 6 milyar kişi öldü. Irak anarşi içinde. Kaç tane sağlıklı insan kalmış bir bakalım. Dünyaya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, 64 milyon tane insan kalmış sadece. Aynen arkadaşlar. Ve küresel araştırmalar tedavi üzerine odaklandı. Evet arkadaşlar, yani bayağı bir kişi öldü. Gerçekten arkadaşlar bayağı bir insan öldü. Biliyorsunuz yani bayağı bir insan öldü arkadaşlar. Ve şu anda Pax 17 insanlığı yok edecek. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi hadi. Ve zafer. Pax 17 başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın akşam saat 6'da görüşmek üzere. Bay bay.